Şimdi sadece sinema sanatındaki emeği için değil, aydınlık bir Türkiye için kurduğu ilk öğretim okuluyla onunla birlikte alkışladığımız sinemamızın usta oyuncusu ve en alçak gönüllü sanatçısı Tarık Akan.
Evet, yani şimdi bu başımızdaki adam ikide birde, ikide birde iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üç deyip duruyor. Ya kardeşim tamam, iki bin yirmi üç yüzüncü yılımız, bunu biz biliyoruz. Ama senin kafanda laiklik ve Atatürkçülüğü ortadan yok etmek. Ama şunu çok iyi bil. Ama şunu çok iyi bil. Atatürkçülük bağımsızlık demektir. Atatürkçülük ulusal onur demektir. Atatürkçülük devrimcilik demektir. Bütün dünya, bütün dünya şunu çok iyi bilsin ki benim için tek bir yanlılık vardır. Cumhuriyetçilik ve düşünsel ulusalcılık efendim. İşte, işte gazetem tam seksen sekiz yıldır bu mücadeleyi ölümüne cansiperhane veriyor. İşte hala vermeye başlayacak ve verecek. Bundan emin ol ey sen. Ve, ve şu anda gazetemde ölen dostlarım ve gazetem Cumhuriyet'te emek veren tüm çalışanların karşısında saygıyla eğiliyorum. Sağ olun.